Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Rehavet.
Ah, uykumuzu alıp koşuya başlasaydık olmaz mıydı sanki?
Ne demiş atalarımız? Erken kalkan yol alır. Diğerlerinden farklı olmak istiyorsan erkenden işe koyulmalısın.
Onlar hala uyuyor. Ben de biraz şurada uyusam bir şey kaybetmem bence.
Sen bilirsin. Yarışa başlayınca uyandırırım.
Ha, evet. Tamam.
Evet, başardım.
Ne kadar da güzel bir gün.
Alperen ve Enes koşmaya başlamış. Burcu ile Mine de antrenman yapıyor.
<laughs> Yapsınlar tabii. Turnuvada bizim gibi önde değiller. Çok çalışmaları lazım, çok.
Keşke biz de erken kalksaydık.
Gerek yok. Turları birer birer geçiyoruz. Bu gidişle şampiyon olacağız. Niye boşuna erken kalkalım?
O zaman gidip oyun oynayalım.
<laughs>
İki kelime.
Hmm.
Hmm, saklambaç oyunu?
Hmm. Hmm. Yani.
Şşt, konuşmak yok. Oyunun adı sessiz sinema. Unuttun mu?
Hmm. Hmm.
Hı? Uyuyan güzel.
Hadi hadi.
Gelin gelin.
Şunun haline bak.
Ne yapıyor bu böyle?
Uyur gezer galiba.
<laughs> Bildin bildin. Filmin adı Uyur Gezer'di. <laughs> Aa. Aa. Ha? Aa. Ama...
Bugünkü kürek yarışında da böyle uyumlu hareket etmemiz gerekiyor Mete. Mete, Mete, hey!
Ha?
Ha? Hmm.
Mete hazır görünüyor. Başaracak.
Umarım.
Hadi Mete. Hadi Salih. Size güveniyoruz hadi. Hadi
Hadi Alperen.
Hadi.
Hadi çocuklar.
Hadi daha Hadi.
hadi.
Yapabilirsiniz.
Hadi Mete.
Göster kendini. Koca Yusuf hadi.
Daha tempolu. Hadi. Yaşar Doğu. Hadi Yaşar Doğu.
Hadi.
Hadi çocuklar.
Hadi Koca Yusuf.
Hadi.
Hadi Koca Yusuf.
Ya ya ya. Ya ya ya. Koca Yusuf çok yaşa.
Daha hızlı.
Hadi.
Yapabilirsiniz.
Hadi
Evet.
Aferin arkadaşlar.
Kazandık. Biz kazandık.
Kürek yarı finalinde kazanan okullarımız Koca Yusuf ve Yaşar Doğu Spor Okulları. Finalde yarışacaksınız.
<laughs> O zaman ben şey yerime geçeyim bari. <laughs>
Branş sirenini duyduğunuza göre ne olacağını biliyorsunuz çocuklar. Branşı belli olan öğrencimizi açıklıyorum. Kürek takımında bizi temsil edecek ve bundan sonra bu spora odaklanacak olan öğrencimiz Salih.
Hey!
Henüz bitirmedim. Salih aynı zamanda yeni bir öğrencimiz. Ona kaptanlık yapacak deneyimli birine ihtiyacımız var. Kürek takımı sporcusu ve kaptanı Mete.
Hı? Evet, yaşasın.
Tebrikler Mete.
Hey!
Artık gözüne görünebilir miyim?
Takım kaptanı oldun demek.
Hı hı.
Hmm. Bir düşüneyim.
Abla.
Dağılabilirsiniz. Antrenman vakti.
Bize demiyor.
Biz ne yapacağız?
Hiç antrenman yapmıyoruz. Bu kadar tembellik yetmedi mi?
Öndeyiz ve kazanıyoruz. Demek ki turnuva öncesinde iyi hazırlanmışız. Şimdi çalışmamıza gerek yok. Şampiyon olup Türkiye şampiyonasına katılacağız. İnan bana.
Umarım haklısındır. Bence yaparız.
Merak etme.
Türkiye şampiyonasına mutlaka katılmamız gerekiyor Alperen.
Kesinlikle.
Aa!
Ay.
İyi misiniz? Arkama bakmıyordum da.
İyiler iyi. Alt tarafı üzerlerine düştün.
Heyecanlı bir yarış olacak.
Evet sayın spor severler, yine ben. Yine muhteşem bir yarış geliyor. iki yüz metre çeyrek finalinde tüm sporcular yerlerini aldı. Ve yarış başladı. Çeyrek finalde tüm sporcular var gücüyle koşuyor. Özellikle Ali, Hasan ve Alperen arasında kıyasıya bir mücadele var. Sinan büyük bir atakla dördüncü sıraya yerleşiyor. Hasan ve Ali önde. O da ne öyle? Son metrelerde Alperen sendeledi ama yarışı bırakmadı. Çok hırslı. Yarış bitti. Koca Yusuf'tan Ali ve Hasan, Yaşar Doğu'dan Alperen, Ruhi Sarıalp'ten Sinan yarı finale çıkıyor.
Bu sefer başarılıydınız ama yüz metrede beni geçemeyeceksin.
Kendine fazla güveniyorsun.
Evet, hem de çok fazla güveniyorum.
Evet sayın spor severler, Tekvando yarı finaline hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hadi yapabilirsin hadi.
İki yarışmacı da temkinli başladı.
Hadi.
Burcu'dan net bir sayı geliyor. Muhteşem bir karşılaşma.
Evet.
Hadi Hatice.
Hadi.
Yapabilirsin hadi.
Evet, evet.
Ay.
Burcu'dan üst üste sayılar.
Hadi kalk. Ayağa kalk hadi.
Toparla kendini.
Hadi Hatice, bırakma kendini.
Hatice ayağa kalktı. İki sporcu da oldukça hırslı görünüyor. Sporcular yorulmaya başladı. Akıllarda tek soru, son sayıyı kim alacak derken Hatice yerde kaldı.
Aa. Aa.
Ve karşılaşmayı Burcu kazanıyor.
En fazla başarılı atlayış yapan sporcu şampiyon olacak ve sonunda okuluna iki puan kazandıracak. Başarılar.
Hadi Merve.
Olamaz.
Olamaz.
Aa, olamaz.
Az kalsın oluyordu.
Ya.
Ha? Ha?
Ha?
Hmm.
Oh.